Herkese selamlar dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Benim Ebubekir, bu videomda sizlere profesyonel bir şekilde Discord sunucusu nasıl kurulur onu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce açıklama kısmına koymuş olduğum Discord linkimden siz de benim Discord sunucuma katılabilirsiniz dostlarım. Burada sohbet muhabbet ediyoruz. Sizi de beklerim aramda arkadaşlar. Yani de görmek de isterim. Öncelikle arkadaşlar bir Discord sunucusu açıyoruz. Artı butonuna basıyoruz ve kendim oluşturayım diyorsunuz. Buradan hangisini açacaksanız onu seçiyorsunuz. Ben bir kulüp veya topluluk için diyorum. Bunu oluşturdum arkadaşlar. Oluşturduktan sonra görmüş olduğunuz gibi Discord sunucumuz oluştu. Ama biz bunu profesyonel bir şekilde yapacağız. Yani benim sunucumdaki olduğu gibi yapacağız arkadaşlar. Şimdi göstereceğim zaten size. Sunucuyu açtık, çok güzel. Ondan sonra Google'a giriyoruz. Benim açıklama kısmına koymuş olduğum linkten basarak siz de benim gittiğim siteye gidebilirsiniz dostlarım. Bir siteye girdikten sonra önünüze böyle bir sayfa açılacak dostlar. Siz direkt burada en iyi şablonlar kısmına basıyorsunuz dostlarım. Yani burada bir sürü şablon var. Hangisini kullanmak isterseniz siz burada en iyi 10 şablonu kullanarak da kendinize göre tercih edebilirsiniz. Şimdi dostlarım benim kullandığım Discord'daki sunucu şablonu bu arkadaşlar. YouTube şablonu olarak kısa öz yapmıştım ben bunu. Görmüş olduğunuz gibi zaten sunucuda kullandığımın hepsi burada dostlarım. Siz de bunları seçebilirsiniz. Sağ tarafta şablon rollerimiz yazıyor arkadaşlar. Onun altında etiketler var. Sohbet, oyun gibi etiketlerimizi bırakmış. Burada o istekleri, yani burada bir sürü ayrıntıları da vermiş dostlarım. Bakarak yapabilirsiniz. Burada bir sürü şablon var. Mesela burada oyun sunucuları için şablon oluşturmak için görmüş olduğunuz gibi bir sürü şablon var dostlar. Sağ tarafta da bunun şablon rolleri var. Mesela arkadaşlar şimdi burada siz hepsine bakarak sırayla hangisi hoşunuza gidiyorsa onu yapabilirsiniz. Mesela Discord'un da şablonu var arkadaşlar. Şimdi ben size kısa yoldan hemen göstereceğim, video uzun olmasın diye arkadaşlar. Öncelikle ben mesela diyelim ki bir oyun sunucusu açacağım. Girdik diyelim buna dostlarım. Girdikten sonra burada kullan bot var. Kullana basıyorum. Kullana bastıktan sonra öncelikle botu sunucumuza eklememiz lazım. Botu ekle diyoruz arkadaşlar. Botu ekle dedikten sonra siz eğer buraya hiç girmediyseniz, template botunu hiç eklemediyseniz hesabınıza, buradan size giriş kısmı isteyecek. Eğer telefonunuzda varsa QR kodunu okutarak direkt aktara girebilirsiniz. Ya da hesabınızın şifresini girerek yapabilirsiniz. Bir sunucuyu seç. Buradan ben Ebubekir kullanıcı sunucusu diyorum ve devam et diyorum. Dedikten sonra bunların hepsi zaten tikli, hiçbir şey ellemiyorsunuz dostlarım. Yetkilendir diyorsunuz. Ondan sonra biz burada Ve görmüş olduğunuz gibi yani biz insan olarak bilmesi lazım yani. Bunu dedikten sonra dostlarım görmüş olduğunuz gibi template botu artık sunucumuza geldi. Şimdi dostlarım geldikten sonra şimdi biz o şablonu buraya nasıl aktaracağız? Şimdi hemen gösteriyorum. Şu görmüş olduğunuz kodu var ya. Koda bir kere basıyorsunuz ve kopyalandı yazıyor zaten, görüyorsunuz. Tekrar Discord'a giriyoruz. Ve bu sefer CTRL V yapıyorsunuz dostlar. CTRL V dedikten sonra Enter diyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi template bot zaten bize bu uyarıyı verdi. Hiçbir şey okumanıza gerek yok. Direkt evet diyorsunuz, onaylıyorsunuz ve bir kere daha uyarı verdi. Aynı şekilde bir kere daha onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra arkadaşlar template bot görmüş olduğunuz gibi sunucuyu baştan aşağıya sildi ve tekrardan şimdi oluşturacak arkadaşlar. Kısa bir sürede zaten oluşturuyor. Oluşumu zaten uzun değil. Onu da söyleyeyim dostlarım. Öncelikle yaptığı şey, şimdi sunucu ayarlarına bakarsak öncelikle rolleri oluşturuyor. Bizim rollerimiz görmüş olduğunuz gibi verdi dostlarım. Hala da rollerimiz gelmekte devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi rollerimiz geldi. Geldiği için en baştan en başa atıyor. Evet. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi sunucumuz oluşmaya başladı arkadaşlar. Ve ayrıca template bot da bize mesaj atmaya devam ediyor. Yani oluştu oluştu manasında. Zaten ben önceden Eğitici Dayı'da kurduğum için arkadaşlar bildirimlerim zaten gelmişti. Bir daha bakalım ve görmüş olduğunuz gibi sunucumuz yavaş yavaş şekilden şekle giriyor dostlarım. Öncelikle dediğim gibi rollerini oluşturuyor sunucunun. Rolleri zaten gördünüz. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Yani hangi rolü atamak isterseniz onu seçiyorsunuz ve o kişinin üstüne bu rol onun üstünde belli olmuş oluyor. Evet. Bitirdi arkadaşlar. Hatta yavaş yavaş da yapıyor zaten. Bunu uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Eğer kısa bir şablon seçmişseniz kısa sürede hallolacaktır bu arkadaşlar. Evet dostlarım, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada 1000 abone olduk. Herkese canı gönülden teşekkür ediyorum şu ana kadar yanımda olan olmayan herkese arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirtebilir. Ya da dediğim gibi Discord sunucuma katılarak bana buradan sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresinde açıklama kısmında oraya da ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşürüz.